Türklerin çok fazla konuşmadığı bir mesele. Aslında devlet bunu hiç konuşmuyor. Uygurların Doğu Türkistan'da yaşadıkları. Aslında ben konuya dair bundan bir buçuk iki sene önce bir video yapmıştım. Ancak geçen günlerde Çin İstanbul Başkonsolosu'nun Türkçe olarak Doğu Türkistan'daki toplama kampları hakkında yaptığı açıklamayı dinledim ve gerçekten bugüne kadar bu konuyu yalnızca bir defa gündeme getirmiş olmamla alakalı kendimden de utandım. Çünkü o videodan sonra hatırlıyorum birçok teşekkür mesajı gelmişti bu konuyu konuşmamla ilgili. Şimdi acı karşılaştırmak saçma. Farklı coğrafyalarda farklı kötü olaylar yaşanıyor. Burada çıkıp Filistin hakkında konuşuyoruz, Doğu Türkistan hakkında neden konuşmuyoruz dediğimde oradaki acıları yok saydığımı sanmayın. İkisi de gözümde soykırımdan farksız olaylar. Fakat bazen gerçekten bu soruyu sormak gerekiyor. Niçin Doğu Türkistan hakkında bu kadar konuşmuyoruz? Şimdi İstanbul Çin Başkonsolosu'nun söylediği şeyleri ekrana getiriyorum, beraber izleyelim.
Yasa kaydı dışındaki imamlar orada küçük bölgede padişah gibi yönetiyor bölgeyi, yıkanıyor. Böyle bir durumda onun beyinleri hastalandı. Bu hastasını iyileştirmek için okulları kurduk. Oraya üç şey öğreniyor. Bir, Çince. İkincisi yasayı öğrenmek. Yani yasa hiç bilmediği zaman kolay kolay radikalizm düşüncesi tarafından etkileniyor. Başkasının öldürüyor. Yani dinden dolayı böyle. Yanlış dinden. Üçüncüsü bir meslek yeteneği öğrenmek. O okullarda sadece bu üç dalı öğreniyor.
Şimdi burada bahsettiği şey toplama kampları ve toplama kamplarında beyinleri yıkanmış Uygurların yani Türklerin tedavi edildiğini söylüyor. Açıklanan son verilere göre Çin'de binin üzerinde toplama kampı var ve üç milyona yakın Uygur da içerisinde. Biliyorsunuz Çin komünist bir ülke. Komünizm bir ideoloji olarak gözükse de aslında bir dindir arkadaşlar. Ve bu din son derece tehlikelidir. Çünkü insanları öldürmekten, onların beyinlerini yıkamaktan, komünist propagandayı yeterince kafalarına işlediğinden emin olana kadar onları tırnak içerisinde eğitmekten vazgeçmezler. Doğu Türkistan'daki mesele diğer ülkelere, Doğu Türkistan'daki Uygurlar aslında bizden ayrılmak istiyorlar, Çin'in toprak bütünlüğü çok önemli, hatta terör faaliyetleri yürütüyorlar falan diye yansıtılıyor. Aslında olan şey ise komünizmin doğasında olan insanları dinsizleştirme politikasıdır. Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri Müslümanlar ve komünizm ne İslam'ı ister ne Hristiyanlığı ister. Sovyetler Birliği'ne komünizm geldiğinde oradaki çok önemli kiliseler yıkılmıştı. Bugün dünyanın herhangi bir komünist ülkesinde net dini ögelere rastlamanız mümkün değildir. Kuzey Kore'de evinizde Kur'an bulundurmanız bile öldürülmeniz için yeterli bir sebeptir mesela. Az önce gördüğünüz Çin İstanbul Başkonsolosu'nun sanki çok normal bir şeymiş gibi anlattığı ve içerisinde üç milyon insanın bulunduğu bu toplama kamplarında yapılan şey asıl insanların beyinlerini yıkamadır. Çünkü bu toplama kamplarında insanları dinsizleştirmek en önemli gayedir. İkinci olarak onlara Çinli oldukları söylenir. Hani Çin'in kurallarından falan bahsetti ya, Çin'in kuralları dediği komünist propagandasıdır. Yine meslek öğrettiklerinden falan bahsetti. Arkadaşlar dünyanın hangi bölgesinde insanlar bir noktaya toplanıyor ve meslek öğretiliyor? Bildiğim kadarıyla yalnızca liselerde ve toplama kamplarında. Çünkü çalıştırılıyorlar. Bunları da meslek öğreniyorlar diye sunuyorlar. Dostlar biliyorsunuz çok uzun süredir Asya'dayım ve çok fazla Çinli insanla tanıştım. Tanıştığım Çinli insanlarla da Uygur meselesi hakkında konuştum. Bakın size çok gerçekçi bir şey söyleyeyim. Ben Uygurlar hakkında Uygur Türkleri dediğimde Çinliler bana dönüp ve bu bir kere bile sekmemiştir, onların Türk olmadığını, Uygur olduklarını söyledi. Ben de onlara Uygurların aslında Türk olduğunu belirttim ve tarihi olarak bazı şeyleri anlattım. Ancak Çin okullarında nasıl bir eğitim verdiklerini bilmiyorum. Onlara Türklerin Orta Asya'dan geldiğini, aslında eski Türk devletleriyle Çinlilerin savaştığını, misal Hun İmparatorluğu, Metehan gibi karakterleri söylediğimde onların da Türk olmadığını, en azından okullarda onlara bu şekilde öğretmediklerini bana söylemişlerdi. Bu durum karşısında gerçekten şok oldum. Hatta Uygurlar tarafındaki soykırım muhabbetini kesinlikle soykırım olarak tanımlamıyorlar. Çoğunun da toplama kamplarından falan haberi yok. Bazılarına toplama kamplarından fotoğraflar gösterdiğimde ya da işte dini ögelerin alınıp yakıldığı fotoğrafları anlattığımda o bölgeden tanıdıklarım olduğunu ve onlarla konuştuğumu söylediğimde bana ya inanmamışlardı ya da bunun A B D propagandası olduğunu söylemişlerdi. Şimdi çevirip kafayı dünyaya baktığımız zaman neredeyse bütün Avrupa ülkeleri ve Amerika, Kanada gibi ülkeler orada bir soykırım olduğunu kabul ediyorlar. Ancak Çin'in yanında olması gereken Çin'in tarafındaki ülkelerse, ki şu an ekranda görüyorsunuz içerisinde Müslüman ülkeler de var. Suudi Arabistan, Suriye gibi, hatta maalesef Filistin de bunların içerisinde. Bu da büyük ihtimalle Amerika karşıtlığından kaynaklanıyor. Orada bir soykırım olduğunu falan kabul etmiyorlar. Çin'in toprak bütünlüğünden bahsediyorlar. Şimdi arkadaşlar bir de gerçeğe dönmemiz gerekiyor. Evet, ben böyle videolar yapıyorum. Oradaki gerçekleri anlatıyorum. Ya da burada tanıştığım Çinli insanlara bakın bunlar Türk ve şu anda senin ülkende soykırım yapılıyor diye açıkça suratlarına söylüyorum ama gerçek istatistiklere baktığımız zaman Türkiye'nin en çok ithalat yaptığı ülke Çin. Birkaç tane çok cılız Doğu Türkistan için yapılmış hareket gördüm, hani protesto edelim, Çin ürünleri almayalım diye. Ama maalesef ne bunlar popülerleşiyor ne de popülerleşse bir fayda sağlar. Çünkü Çin gerçekten çok büyük bir pazar ve devletin bu konuda Çin'e karşı ters bir adım atamamasının, Çin'e diklenememesinin sebebi tamamıyla ekonomik çıkarlardan geçiyor. İşte bu da olaydaki zaten en üzücü nokta. Dünyanın bir yerlerinde insan hakları resmen alay edilirmiş gibi çiğneniyor. Ancak ekonomik çıkarlardan dolayı özbeöz kardeşlerimiz hakkında devlet herhangi bir adım atamıyor. Benim de burada yapabileceğim en fazla şey sizlere bu olayları ve kendi yaşadıklarımı bu şekilde anlatmak. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Yarın görüşürüz.